5 Kasım 2020 Perşembe, ben Oktan Erdikmen. Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da yeni vaka sayısı 19.990, ölü sayısı 118. Dünya Sağlık Örgütü Avrupa'da vaka patlaması yaşandığını açıkladı. Enfekte olanların ölüm oranı da ciddi şekilde artıyor. DSÖ Bölge Direktörü Kluge, Avrupa'da 293 binden fazla kişinin bugüne kadar hayatını kaybettiğini ve önümüzdeki günlerde 1 milyon vaka sayısına birkaç günde ulaşılabileceğini söyledi. Robert Koch Enstitüsü ise laboratuvarlardaki aşırı yüklenmeye dikkati çekti. Korona testlerinin pozitif çıkma oranı da son 2 ayda 10 kat arttı. Vakaların %7.3'ü pozitif çıkıyor. Bu oran Ağustos'ta %1'in altındaydı. Bazı bölgelerde okullardaki vaka sayıları da artıyor. Tagesschau'nun verilerine göre Rheinland-Pfalz eyaletinde 26 Ekim'de 98 öğrencide vaka görülmüştü. 2 Kasım'da bu 522'ye çıktı. Enfekte olan öğretmenlerin sayısı da 16'dan 71'e yükseldi. Bazı sınıflar 57 okulda karantinada, 3 okul tamamen kapalı. Aşağı Saksonya'da 12 Ekim haftasında okullarda 485 vaka vardı. Bu sayı bir hafta sonra 656'ya, bir sonraki haftada da 1255'e yükseldi. Hamburg'da 2 Kasım'da 456 yeni vaka bildirildi toplam. Bunların 104'ü, yani her 4 vakadan biri okullarda çıktı. Hessen eyaletinde de 3 Kasım itibarıyla 21.300 öğrenci ve 2340 öğretmen karantinadaydı. Alman Dışişleri Bakanı Heiko Maas karantinada olan isimlerden biri. Temasta bulunduğu bir kişi pozitif çıkınca bakan ikinci defa karantinaya alındı. Eylül ayında da korumasında vaka tespit edilmişti. Bu nedenle karantinaya girmişti. Yapılan ilk testler negatif çıktı. Vaka sayıları arttıkça insanlar daha az alışveriş yapıyor. İşletmeler zor durumda. Kuzey Ren-Vestfalya eyaleti mağazalara Noel döneminde 4 pazar günü açılma müsaadesi vermişti. İşçi sendikası Verdi pazar günleri mağazaların açılmasına karşı. Sendika bu konuda Yüksek İdare Mahkemesi'ne başvuruda bulundu. Havayolu şirketleri de zor durumdalar, art arda zarar açıklıyorlar. Lufthansa 3. çeyrekteki net kaybının 2 milyar avro olduğunu bildirdi. Şirket daha önce de 22 bin çalışanını işten çıkarmaya hazırlandığını duyurmuştu. Brüksel Havayolları da 233 milyon avro zarar ettiğini açıkladı. Dünyanın en uzun sualtı demiryolu ve karayolu tüneli Fehmarnbelt'in inşaatına ise izin çıktı. 2029 yılında tamamlanması planlanan bu tünel Danimarka ile Almanya'yı su altından birbirine bağlayacak. İki ülke arasındaki mesafe trenle 7, arabayla 10 dakikaya inecek.
Almanya'da İçişleri Bakanı Seehofer mecliste konuştu. Ülkedeki İslamcı terör tehdidinin yüksek olduğunu söyledi. Her an saldırı olabilir dedi. Bakan ayrıca mücadelenin İslam dinine karşı değil, şiddetten yana olan aşırılara karşı olduğunu dile getirdi. Ülkede 615 şüpheli 24 saat izleniyor. Anayasayı Koruma Teşkilatı Başkanı da dün benzer şeyler söylemişti. Düsseldorf şehrinde 15 yaşındaki bir çocuk hakkında soruşturma var. Zanlının ülkedeki Müslümanları veya Yahudileri öldürmek amacıyla patlayıcı madde edindiği bildirildi. Şu anda gözetim altında bu çocuk. Eğer Müslüman olsaydı tüm bakanlar ve emniyet birimleri İslamcı teröre dikkati çekeceklerdi. Tırnak içerisinde söylüyorum. Ancak şimdi kimse Hristiyan terörü demeyecek. Bu terminoloji yanlış bir terminoloji. Yetkililerin buna dikkat etmeleri lazım. Birileri herhangi bir din adına bir radikal terör eylemi hazırlığı yapıyorsa o dini bundan sorumlu tutmamalılar. İslam ve terör kelimeleri o kadar yan yana kullanılıyor ki son günlerde bir süre sonra sıradan Müslümanların da radikallerle birlikte anılmaya başladığını görüyoruz. Bu da kamplaşmaya yol açıyor toplumda ki en son ihtiyacımız olan şey. Bu hatayı ilk Macron yaptı, sonra pişman oldu. Birçok ülkede Fransız ürünleri boykot edilmeye başladı. Bugün de İslam'la savaşmıyoruz, İslamcı ayrılıkçılıkla savaşıyoruz dedi. Ama sonra toparlaması zor oluyor. Bunların en baştan düşünülmesi lazım. Tabii eğer bütün bunlar kasten yapılmadıysa. Fransa ayrıca sınırların yasa dışı göçe ve terör tehdidine karşı derinlemesine elden geçirilmesini istiyor. Nice şehrindeki terör saldırısının ardından belediye başkanı Schengen anlaşmalarının askıya alınmasını istemişti. Ülkedeki vaka sayısı ise 40 binin üzerinde. Bazı şehirlerde lise öğrencileri eylem yaptı. Birkaç okulu işgal etti öğrenciler. Bu okullarda virüse karşı yeterli önlemlerin alınmadığını savundular. Avusturya'daki vaka sayıları da artmaya devam ediyor. Son 24 saat içerisinde ülkede 7416 yeni vaka görüldü. Bu da yeni bir rekor olarak kayıtlara geçti. Sadece başkent Viyana'da 1000'in üzerinde yeni vaka var. Bir rekor haberi de İsviçre'den, pozitif korona vakaları ilk kez 10.000'i geçti ülkede. Salgın başından bu yana görülen en yüksek sayı. Halk Sağlığı Ofisi bir günde 36.000 test yapıldığını ve bunlardan 10.000'inin pozitif çıktığını açıkladı. Birçok kanton kısmi karantina uyguluyor. Önlemleri arttıran ülkelerden biri de İngiltere oldu. Başbakan Johnson evde kalın, hayat kurtarın dedi ve karantinanın 2 Aralık'a kadar devam edeceğini söyledi. Marketler ve eczaneler dışındaki mağazalar, kuaförler kapalı, restoranlar sadece paket servis yapabiliyor. Zorunlu izne çıkarılan çalışanların maaşları ise %80 oranında devlet tarafından karşılanıyor. Bu uygulamanın Mart ayı sonuna kadar uzatıldığı açıklandı.
Hollanda'da ise 7 bin yeni vaka tespit edildi. Ülkede bir de kuş gribi krizi yaşanıyor. Geçtiğimiz günlerde bir çiftlikte binlerce kanatlı hayvan öldürülmüştü. Şimdi de 200 bin tavuğun bu şüphe nedeniyle öldürüleceği açıklandı. Amerika Birleşik Devletleri'nde ise seçim sürüyor. Oy sayımı devam ediyor. Sonuçlar başa baş gibi görünüyor. Mevcut Başkan Donald Trump oy sayımı bitmeden kendini galip ilan etti ve sayımların durdurulması için bazı bölgelerde mahkemeye başvurdu. Amerika'da görmeye alışık olmadığımız manzaralar bunlar. Dünyanın en güçlü demokrasilerinden biri olarak biliniyordu Amerika. Kim kazanırsa kazansın Amerikan demokrasisinin kaybettiği bir seçim bu. Dünyanın geldiği durum maalesef birçok açıdan iç açıcı değil. Afrika'da bir diktatör seçim yapmasa, kendini kazandı ilan etse oy sayımları bitmeden herkes tepki gösterir. Ancak bu iş Amerika'da olunca insanlar gülerek izliyor. Dışarıdan bakıldığında Trump gibi biri nasıl olup da bu kadar oy alabiliyor? O da ayrı bir merak konusu. Bazı davranışlar otomatikleşiyor. Seçmen davranışı da bunlardan biri. Psikolog John Bargh davranışların çoğunun bu şekilde otomatikliğe doğru kaydığını söylüyor. Araba kullanırken debriyaja bas, işte vitesi 1'e al, gaza bas, tekrar debriyaja bas diye beyniniz komut verir. Ancak bir süre sonra bir bakarsınız tüm bu hareketler otomatik olarak kendi kendine olmaya başlamış. Diğer davranışlar da, seçmen davranışları da bu şekilde otomatikleşme eğiliminde. Aynı psikolog bir deney yaptı. Katılımcılara kelime listesi verdi ve bunlardan cümle oluşturmalarını istedi. Birinci gruba saldırı, iğrenç, can sıkıcı, kaba gibi böyle olumsuz anlam içeren kelimeler verdi. İkinci gruptakilere ise hassas, saygı, nezaket gibi pozitif anlamdaki kelimeleri verdi. Denekler bu kelimelerle cümleler kurdular. Sonra koridora çıkıp araştırmayı yapan bilim insanıyla görüşeceklerdi. Ancak asıl deneyin burada başladığını bilmiyorlardı. Çünkü araştırmacı burada deneyin bir parçası olarak başka biriyle sohbet ediyordu. Bargh hangi grubun araya girip sohbeti böleceğini merak etmişti. Sonuç olarak olumsuz kelimeler verilen deneklerin %67'si, olumlu kelimeler verilen deneklerin ise sadece %6'sı araştırmacının sohbetini kesti. Bir deney daha yaptı. Bu sefer birinci gruba yaşlılıkla ilgili kelimeler verdi. İkinci gruba ise yaşla ilgisi olmayan kelimeler. Sonuçta yaşlılıkla ilgili cümleler kuranların deneyden sonra diğerlerine göre çok daha yavaş hareket ettikleri ortaya çıktı. Yani yaşlılığa şartlananlar yaşlı gibi düşünmeye başlamışlardı. İçinde bulunduğumuz hayat John Bargh'ın deneyinden Çok da farklı değil. Trump'ın seçmenleri onun verdiği kelimelere ve kavramlara şartlanıyor. Ona göre karar veriyorlar. Oy tercihleri diğer gruptaki insanlara bu nedenle garip geliyor. Korona günlerinde satışların düşmesinin, işletmelerin kapanmasının, insanların işsiz kalmasının bir sebebi de bu. Bütün gün medyada korona, vaka sayısı, ölü sayısı, yoğun bakım, hastane, Robert Koch Enstitüsü, tedavi, aşı bu kelimelerle karşılaşıyoruz ve bunlara şartlanıyoruz. İçinde bulunduğumuz bu negatif atmosferin sonucu olarak da ek bir stres yaşıyoruz. Hepimizin zaten kiraydı, maaştı, krediydi, işti, okuldu bir sürü stresi var. Bunlara ek olarak bir de korona stresi geldi. İlk çağlarda insanlar saatlerce yürüyüp yiyecek topluyorlardı. Aldanıyorlardı. O gün iyi bir yiyecek bulduklarında kendilerini şanslı sayıyorlardı ve paydos ediyorlardı. Kiraları, taksitleri, kovulabilecekleri bir işleri yoktu. Aradan geçen süre zarfında strese yol açan tüm bu kavramları yine biz uydurduk. Bu şartlandırmalardan kurtulup ölümü çağrıştıran algıların karşısına hayatın kendisini koymak ve mutlu olmak da yine bize düşüyor. Hoşça kalın.